Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? İlim çok üzgün. İlim ağlıyor. Ne oldu İlim? İlim ne oldu anneciğim?
Gölgeler.
Bakabilir miyim kalemine? Arkadaşlar bakar mısınız? İpek İlim'in kalemini kırmış. İpek bakar mısınız? İpek İlim'in kalemini kırmış. İpek neden böyle bir şey yaptı? İpek söyler misin?
Ama o da bana bağlatmadı.
Ama seninle paylaşmadığı için bunu kırmak zorunda mıydın anneciğim? Neden kırdın? Bak yazık oldu. İlim ablan kıyamıyordu. Açıp kullanmıyordu bilene. Bitmesin diye.
Bitmesin diye hiç kullanmadım da.
Babasının ne? Evet, babanın hediyesiydi değil mi anneciğim? İpek özür diler misin ablandan? Şimdi birleştiremeyeceğiz. Bak buradaki yayından kopmuş böyle. Tamir de edilmez. Ha? Neden böyle bir şey yaptın? Üzülmedin mi hiç ablana? Tamam anneciğim, üzülme bir tanem. Tamam bir tanem, üzülme. Babana söyleriz, tamam mı hayatım? Babana söyleriz, bulabilirse getirir ama bence bulamaz bir daha. Çünkü çok uzun zaman oldu bu kalemi sana alalı.
Üstün suratlı.
Üzgün surat. Aa, o da üzülmüş arkadaşlar. Bakın İlim'in kalemi de kırıldığı için üzülmüş. Şöyle köpü şöyle köpüşlü bir kalemdi arkadaşlar. İlim çok üzgün. İpekciğim.
Anne bak kalemim bir kalem kalmadı.
Bakayım anneciğim. Evet, kalemlerim var anneciğim ama keşke bu da kırılmasaydı. İpekciğim üzgün müsün? Bakar mısın bana İpek? Üzüldün mü kırdığın için? Özür dile ablanı, öp, üzülmesin. Hadi öp ablanı. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım de. İstemeden mi oldu İpek? İpek istemeden mi yaptın?
Ay, elimin, elinden şeker kırıldı.
İpekciğim bilerek mi yaptın? Ablan elinden çekerken mi oldu? İstemeden oldu öyle mi? Hadi özür dile ablandan. Öp ablayı. Hadi anneciğim. Hadi bir tane. Tamam, bir daha olmasın, tamam mı? Birbirimizin eşyalarına zarar vermeyelim. Olur mu anneciğim? Hadi bir tanem. Özür dile abladan. Tamam ablası. Sen de affet kardeşini. Küçük şimdi o üzgün üzgün olduğu için şey yapıyor, gurur yapıyor. Özür de dileyemiyor. <laughs> Tamam, özür diledin. Tamam mı? Sen dileme, İpek senden dileyecek. <laughs>
Tamam tamam affettim ama bir daha yapma. Bakacağım.
Hii, yapacak mısın? Olmaz.
<laughs>
Tamam hadi. Aa, hem suçlu hem güçlü. Kızım senin özür dilemen lazım. <laughs> Neyse, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.